Unutmadık. Toplam 3280 sayfadan oluşan bu 10 muhteşem eseri alan her okura 10 kitaptan oluşan çocuklarımız için Atatürk'ü Öğreniyorum seti hediye ediyoruz. Büyük Önder'i anlatan bu eserleri çocuklarımız bir solukta okuyacak. 20 eser kısa bir süre için 110 lira değil, sadece 39 lira. Adrese teslim ve kapıda ödeme kolaylığıyla bir telefonla evinizde. Okuyun, okutun, hediye edin. 0212 674 60 61 atatürkeserleri.com.
Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam ediyor.
Evet, herkesin sponsorları var. Bizim de Kiğılı gibi çok güçlü bir sponsorumuz var. Erkek giyiminde tarzın ismi Sayın Abdullah Kiğılı başta olmak üzere Sayın Adnan Toros'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. 4 yılı aşkın sürede bize sponsorluğunu her alanda yapan Kiğılı'ya, sporcunun dostu Kiğılı'ya. Bu arada tabii hakemlerimizin de sponsoru İstanbul'da. Bunun yanı sıra stüdyo dizaynımızda Sayın Irmak Reklam Alaaddin Usta, kuaförüm Mustafa Demirtaş, MD Kuaför ve son zamanlarda eklenen diğer sponsorlar da var ama onların biraz hizmetini gördükten sonra bahsedeceğiz. Tabii dün akşam çok heyecanlı, çok arzulu Türkiye'de bir yerel gazetenin neler yapabileceğini, gücünü saygın, etik ve asil bir duruşla sergileyen Paşa Vizyon Gazetesi'nin usta kalemi, usta genel koordinatörü, imtiyaz sahibi Cemil Sağlam'ın Paşa Vizyon Oscar'ları dağıtıldı Bayrampaşa'da. Biz de oradaydık dediğimiz gibi. Bir yanda akvaryum, bir yanda da özel Bayrampaşa Hastanesi'nin sponsorluğunda bu canlı yayını büyük bir gururla sunmaya çalıştık. Sürçülisan etmişsek de tekrar affola. Ama şu an Cemil Sağlam telefon hattında. Bakalım bu akşam bize bölgede ne gibi gelişmeler var. Sevgili Sağlam, öncelikle seni kutluyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz.
Sevgili hocam, hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelikli olarak siz de konuklarımız hocamlara, hakem hocalarıma çok hoş geldiniz diyorum. Ve verdikleri bilgiler için yine dün akşam da ifade ettiğimiz gibi amatör spordaki gençlerimizin geleceğini düşünerek yapmış oldukları anlaşmalar, yapmış oldukları onlar için mücadelelerden dolayı da kendilerine ayrıca kutluyorum. Sevgili hocam, tabii dün akşama gelirsek öncelikli olarak fevkalade bir sunum, fevkalade akıcı bir gecenin ambiyansı ve de muhteşem bir final. 8 kategoride tabii dün akşam güzel senin sunumunda ifade ettiğin gibi 8 kategoride ödüller dağıtıldı. Türkiye'ye bir ilk olduğuna inanıyorum Türkiye'de. Çünkü neden? Futbolumuz aslında amatör deyip de geçiyoruz ama futbolun beşiği yani amatör. Çünkü amatörden çıkıyoruz, yavaş yavaş kademe kademe ilerliyoruz. Dün akşamki o gençlerimizi tabii orada 13 yaşında 15 yaşında gençlerimizi, yani amatördeki gelecek vadeden gençlerimizin ödülleri almaları gözlerinden o mutlulukları okunuyordu sevgili hocam. Tabii sevgili hocam, dün akşam her şey mükemmel. Ödül alan çok memnun. Bugünkü tepkileri söylüyorum. Ödül verenler çok memnun. Sanat camiası, spor camiası, onun akabinde siyaset ve basın dünyasının önde gelen isimlerinin katılımıyla bizlere göre tabii nacizane muhteşem bir gece geçirdiğimize inanıyorum. Ben tabii katılan bütün dostlarımıza, bütün spor severlere, ayrıca ekranları başında Tek Rumeli TV'den dünyada bizleri izleyenlere de ben çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili hocam, spora gelirsek bölgemizdeki bugün 3. Lig 1. Grup, daha doğrusu 3. Lig bugün başladı. 3. Lig 1. Grupta bugün Bayrampaşa Spor kendi evinde Nilüfer'le 0-0 berabere kaldı. Tabii bu beklenmedik bir 0-0 beraberlik. Neden? Çünkü Bayrampaşa Spor verilen arayı aslında iyi değerlendirmişti. Galibiyet parolasıyla maçı çıkmıştı ama eline geçirdiği fırsatları değerlendiremedi.
Evet.
Pazar günü Kastamonu Spor'la karşılaşacak olan 3. Lig 3. Grup temsilcisi Gazi Osman Paşa Spor ara transferde Bandırma'dan stoper Suat'ı transfer etti. Pazar günü saat 1.30'da maçını beklemeye başladı sevgili hocam. Hazırlıklar tamamlandı. Sevgili hocam, 3.
Evet.
Ligi kapattıktan sonra Bayrampaşa'nın 1. amatör ve süper amatörde bu sene 8 takımı mücadele etti. Ve ligler tabii sona erdi.
Evet.
Bu süper amatörde Tuna Spor, Yıldırım Bosna, Muratpaşa, Terazidere. Birinci amatörde Kartaltepe Spor, Teknik Spor, Demir Spor, Bafra Spor. Bu 8 takım arasından bu sene tabii üzüntümüz Muratpaşa Spor'un küme düşmüş olması. Süper amatörden birinci amatöre düştü. Şampiyon olan Kartaltepe Spor ve playoff'lara kalan Tuna Spor'da ayrıca tebrik ediyoruz. Sevgili hocam, bizim bölgemizden aktaracaklarımız şu an bunlar.
Evet. O zaman ben sana bir soru sorayım. Ondan sonra da hemen konuklarımıza dönüyorum. Çünkü süre hemen hemen daralmaya başladı ama Paşa Vizyon önemli bir çığır açtı. Tüm Türkiye'de aslında Bayrampaşa'nın tüm değerleri en güzeline layık ve seni kutluyorum gerçekten. O akşam başta tabii Erdal Cömert kardeşim, Beşiktaş muhabiri ve tüm basın ordusu oradaydı. Seni yalnız bırakmadılar. Biz de onları can yürekten kutluyoruz. Hatta Bayrampaşa'nın basının başındaki Ahmet kardeşim ve personeline, o akşam gecede sesli olsun, emeği geçen genç kız kardeşlerimize hepsine çok teşekkür ediyorum. Gecenin heyecanını onları unuttuk ama tabii orada gerçekten Bayrampaşa Belediyesi basın danışmanlığının çok büyük katkısı oldu. Peki bu Oscar'ların devamı geleneksel olarak devam edecek mi? Bu konuda müjde vermeni bekliyorum.
Şimdi sevgili hocam, az önce tabii çok güzel bir konuya değindim. Nacizane sizler de bizlerin heyecanını bağışlayın. Ben dün akşam yine orada sizin teknik ekibinizi, yani kamera arkasında görünmeyen kahramanları bir kez daha tebrik ediyorum. Canlı yayın gerçekten çok zor. Tecrübe gerektiren bir olay. Pırıl pırıl gençlerin orada mücadele etmeleri, arı gibi çalışmış olmaları, tabii ekran karşısındaki insanlar tabii bunun farkına varamazlar. İşin içindekiler bunu çok iyi biliyor.
Evet.
İşte bu emekçi arkadaşlarımızı ben bir kere daha canı yürekten kutluyorum.
Tabii olmazsa olmazlar dediğim gibi şimdi seneye yapacak mıyız? Muhakkak ki biz bunu geleneksel hale getirmek istiyoruz ama bizlerin de tabii nihayetinde olmazsa olmazlarımız var. Nedir? Bizlere bu ilk ödül gecemizde, Oscar gecemizde Akvaryum, Bayrampaşa Akvaryum AVM ve Özel Bayrampaşa Hastanesi'nin gerçekten gayretleri, destekleri ve bizleri teşvik etmeleri bir şekilde bizleri de onur etti sonsuz bir şekilde.
Evet.
Tabii Allah kısmet ederse seneye şöyle bir müjde vermek istiyorum. Tabii daha çok erken bazı şeyler konuşmak amacıyla konuşmak için ama seneye Allah kısmet ederse Bayrampaşa'da sevgili hocam sunuculuğunu sen yapmıştın.
Evet.
Temelinin atıldığı müjdesini sen vermiştin. Bayrampaşa'da Semih Erdem Spor Kompleksi yaklaşık olarak bir 3-4 ay sonra bitecek.
İnşallah.
Naçizane büyüklerimiz bizlere izin verdiği takdirde seneye de Allah kısmet ederse bu 5000 kişilik spor kompleksinde gecemizi burada yapmak istiyoruz. Bu müjdeyi vermek istiyorum okuyucularımıza.
Evet.
Çünkü birçok arkadaşımız bugün bunu soruyor. Bunun devamı seneye olacak mı diyerekten. Evet olacak Allah kısmet ederse ama dediğim gibi kısmet. Yarınımızı bilmiyoruz.
Tabii.
Tabii biz bunu da ifade etmeden geçemeyelim. Geçemeyeceğiz de sponsorlarımızdan da sonsuz desteklerini yine bekliyoruz.
Peki efendim. Sevgili Sağlam, haftaya görüşmek üzere. Güzel başarılarda sen de yıldız açtın. Ayrıyetten dün akşam çok şıktın. Seni ve ekibini, tüm Paşa Vizyon çalışanları kutluyoruz. Şimdilik iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar sevgili hocam.
Evet. Sayın Erdoğan, Sayın Şahin, işte bu güzellikleri Türkiye'de gerçekten yerel medyanın gücü çok yüksek ve emekleri de inkar edilemez. Peki efendim, hep İl Hakem Kurulu diyoruz da bu İl Hakem Kurulu Türkiye Futbol Federasyonu taban birliklerinde neresinde, biraz bu konuları bize açar mısın Sayın Hocam?
Sayın Mehmetciğim teşekkür ediyorum. Genellikle bize İl Hakem Komitesi derler. Bir defa komite doğru bir tabir değil. Sizin söylediğiniz gibi kurul olması lazım. İl Hakem Kurulu hakem sayılarıyla orantılı olarak teşekkül eder. Bizim İstanbul'daki yoğun hakem potansiyelimize karşılık 9 kişilik bir kurul.
Evet.
Başkan ve 8 tane kurul üyesi arkadaşım var. Bunlarla koordineli şekilde biz İstanbul'da ortalama hafta, yani şöyle söyleyeyim, çoğu kimse belki aklına bile getiremeyecek, 85 civarında amatör sahamız var. Bizim hizmet sunduğumuz. 1000'in üzerinde hakemimiz var gözlemcilerimizle beraber. Bu 85 sahada bazı yoğun haftalarda 550 ki Nisan ayında falan bu 600'ü buluyor. 600 maçı bir hafta içerisinde oynatmanın çabası içerisinde. Nasıl çaba içerisinde? Tamamen amatörce. Bizim bu kurulda Haftanın 2 gününde etap yapıyoruz ki bazen bu etaplarımız sabaha kadar sürüyor ve arkadaşlarım direkt etaptan çıktıktan sonra işlerine dönmek durumunda kalıyorlar. Takdir edersiniz ki amatörce bir iş olduğu için her arkadaşımın bir işi var. Öncelikle bir ekmek parası var. Oradan arta zamanının büyük kısmını biz bu kurulda geçiriyoruz. Kurulumuz, derneğimiz, Sayın Dernek Başkanım da burada, bize maddi manevi her türlü imkanı sağlıyor. Yani İstanbul Faal Futbol Hakemleri İstanbul Şubesi olmasa bizim ne bir odamız ne bir şeyimiz, hiçbir şeyimiz yok. Şu anda faksımızdan tutun, telefonlarımızdan tutun, fotokopimizden tutun, tüm manevi, maddi imkanlarını derneğimiz sağlıyor. Sıcak bir ortam her şeyden önce ve tam mesai orada bulunan arkadaşlarım var. Ben genellikle öğleden sonra, her öğleden sonra akşam 7-8 antrenman olduğu günler 10'a kadar oradayız. Kuruldaki arkadaşlarımın görevi bunlar. Ayrıca hafta sonu olduğu zaman da bu 9 arkadaşım her biri en az 5-6 saha olmak üzere. Mesela ben arabamla çıktığım zaman işte Ümraniye'de oturuyorum. Oradan çıkıp işte Kartal Bulvar'dan veyahut Kurtköy'deki stat'tan ancak akşam evime dönebiliyorum. Azar da olsa, kısa süreli de olsa maçlarda bir yarımşar saatlik, 15'er dakikalık bir otokontrol sistemiyle bu işleri yürütüyoruz. Ama bilhassa ekibimde görev yapan diğer 8 arkadaşım, yani gerek telefonlarıyla, gerek gece mesaileriyle, gerek hafta sonları büyük özverileriyle bu işin denetimini, otokontrolünü yapıyoruz. Tabii bu 9 kişili olacak bir imkan değil. İşte diğer konularda da bize il gözlemcileri dediğimiz, hakemlikte bayağı seneleri geçmiş, tecrübeli arkadaşlarım var.
Evet.
Bunlar da gözlemci olarak kullanıyoruz. Herhangi bir olumsuzluk olduğu zaman derhal süresi içerisinde olay bana intikal ediyor. Hemen çözüme gitmeye çalışıyoruz. Ve ben son 3 yıllık İl Hakem Kurulu Başkanlığı yapıyorum İstanbul'da. Son 3 yıl içerisinde hemen hemen hakemlerin gitmemesinden dolayı bir amatör maçın oynanması söz konusu olmadı.
Evet.
Öyle veya böyle maçları kar, kış, soğuk demeden oynatmanın çabası içerisindeyiz. Bu çabayı gösteren hakemlerime de burada kanalınız vasıtasıyla gerçekten teşekkür ediyorum. Hakikaten bazen yeri geliyor 3 maça, bazen de 4 maça çıkan hakem arkadaşlarım var. Biliyorsunuz bu tamamen sevgiyle, yani maddiyat daha ya hocam 4 maça çıkıyor ama işte parasını da alıyor falan gibi bazı arkadaşlar yorumluyor ama aldığımız amatörde aldığımız ücretler pek öyle keyfe keder ücretler ama bu sevgiyle yapılan bir iş, severek yapılan bir iş olduğu için hakem kardeşlerimi de burada özveriyle kutluyorum.
Evet. Büyük fedakarlıklarla.
Bunların dışında son yıllarda bu hakemlerin ödemeleriyle ilgili Mali işte federasyon tarafından bizlere yüklendi. Yani İl Hakem Kurulu yapıyor. Ne yapıyor? Hafta sonu maçlar bitiyor. 600 maçı bir kurulda görevli arkadaşım var. O AFYS sistemi dediğimiz bilgisayar sistemiyle direktman federasyonumuzun muhasebesine intikal ettiriyor. Hangi hakem yönetmiş, maçlarda değişiklik varsa bu düzenlemeler yapılıyor ve artık ikişer haftalık periyotlarla veya üçer haftalık periyotlarla federasyonumuzda direktman hakemlerin hesabına o paralar, yani bir aracı maracı olmadan direktman hakemlerin hesabına gidiyor. Bu işte de dediğim gibi bu 9 tane kurul üyemizin gerçekten büyük özverili çalışmalarının bir neticesi.